Arkadaşlar biz uçaktan indik. O videoyu bitirdim. Ve şimdi ikinci videomuza geçtim. Ve şimdi yani bir günlük gezi vlog yapıyoruz. Böyle şimdi kahvaltıya gideceğiz. Sonra ise e, lise gezeceğiz. Üniversite gezeceğiz. Ay üniversite değil. E, müze gezeceğiz. Arkadaşlar kahvaltı etmeye gidiyoruz. Kahvaltı etmeye gidiyoruz. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Herkese aynısını koydular. Ee, bunu yiyeceğiz. E yani kahvaltı kahvaltı. Şu öğlen yemeği yokmuş. Salatalıkları tutacağım kendime. Arkadaşlar Anadolu Lisesi'ne gidiyoruz. Hüseyin Avni Sözen Anadolu Lisesi. Buraya geleceğiz. Ya gideceğiz. Şu an yürüyoruz yolda. Arkadaşlar <laughs> liseye geldik. Buradaki herkes çok akıllıymış, çok zekiymiş. Bizden de mi zeki dedik? Cevap vermediler.
Çok zeki.
Arkadaşlar okuldan çıktık. Çok güzel, çok beğendim oradaki e, insanları da çok beğendim. Herkes çok pozitif, çok enerjik. Uy. Sevdim sizi arkadaşlar. Güzelsiniz, iyisiniz. Okulu çekmedim çünkü yasak mı, izin, yani izin verirler mi bilemedim. Ondan çekmedim. Sorry. Şimdi bindik arkadaşlar. Gidiyoruz. Panorama Müzesi'ne değil mi? Panorama Müzesi'ne gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi Boğaz'dan geçiyoruz. Burada Boğaz var. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi Panorama Müzesi'ne geldik ve burada gezeceğiz. Hadi bakalım neler var. Ay tırmanma alanı var. Parka bak.
Şu şey ikili olan çok güzel. İkili olan salıncak.
Ben istiyorum.
Evet, o üçlüymüş. Dörtlüymüş.
Hocalara soralım. Gidebilir miyiz sonra geziden sonra? Yol var arkadaşlar. Burası çok güzel. Şurası galiba müze. Şurası bir yerler arkadaşlar zıplamamak için kule koymuşlar. Şimdi arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel burası. Işıklar kapalı. Geleyim.
Çekmeyeceğim. Niye çekiyorsun? Ben izleyeceğim. Ben de izleyeceğim.
Kompleks bir şeyler var. Burada anlatım var arkadaşlar. Koymuşlar.
Bu ne? Vay be. Vay be. Bir şey diyeceğim, çok güzel. Baba. Aa bakın şey borular geldi. Bunlar ne? Bunlar ne? Biri mi yedi bizi? Ne oldu? Ay. Birden yaptı. Vallahi. Arkadaşlar az önce suyun altında kaldım. Suyun altındayız. Arkadaşlar size her şeyi çekmeyeceğim. Buraya gelince görürsünüz çünkü gerçekten Panorama Müzesi gidilmesi gereken bir yer. Çok güzel. Güzel. Arkadaşlar burada burası böyle resimlerle kaplı. Yani çok güzel. Biz hediye almış olduk. Ay hocam dedim yanlışlıkla arkadaşlar, pardon. Anneanneme, dedeme, kardeşime ve babama hediye aldım. Anneme bir şey bulamadım oradan dolayı. Ondan almadım. Size sonra göstereceğim aldıklarımı. Şimdi arkadaşlar ne aldığımı göstereceğim. Alem görmesin. Kardeşim Atatürk'ü çok sevdiği için kitap aldık.
Duşta İzmir Marşı söylüyor.
O ışık çok iyi geliyor. A V M'ye gitmiyoruz bu arada.
Zaten cuma günüydü. Anneanneme ayna aldım.
Bir tek kendine bir şey almadın değil mi?
Almadım. Ee, dedeme sabun aldım.
<laughs> Neden?
Ya, aa, çok güzel kokuyor.
Neden sabunu? Oha, ay bir saniye telefonum çalıyor. Güzelmiş.
Hı hı, çok güzel kokuyor.
Oha telefon ha, buradaymış.
Telefon çalıyor. Sonra
Arayan bu kim ya? Bir saniye kimse aramıyor.
burada da tahta, bardak için tahta var.
Alo?
Bu da babama hediye. Şimdi arkadaşlar tekrar buraya geldik. Böyle gezeceğiz, yemek yiyeceğiz. Yani yemek dediğim atıştırmalık. Sonra ise akşam yemeği yemeye gideceğiz.
Aa ben para getirmeyi unuttum.
Mihrişah Valide Sultan. Aldık hocam.
Para getirmeyi Arabada mı bıraktın?
Burada yürüyerek gideceğiz değil mi hocam?
Otobüste mi bıraktın? Unuttum.
Bence
Akşam yemeğine
yirmi dakika boyunca bizi bıraktılar. Gezeceğiz öyle. Ve ceket giydim. Çok üşüdüğüm için salep aldık. Ve canım arkadaşım dondurmalı irmik aldı.
Yemek helvası çikolatalı.
Evet. Ve simit alanlar da var.
Ben almadım.
Seni gösterebilir miyim?
Ben simit ısırıyoruz.
Evet. Simit. Gel. Sen ne aldın?
Limonata.
Limonata. Nerede?
Yedim.
Yedin limonatayı.
Limonatayı yedin mi? Allah rızası için şey evlenme
Salep aldım. Çok güzel ama çok sıcak. Burası çok güzel bu arada.
teklifini çekin birisi Allah rızası için.
Ee, bir arkadaşım bir arkadaşıma bir şey söyleyecek de evlilik teklifi gibi bir şey diyor.
Sır.
Burası güzel bir yer değil.
Burada çok burada söyleyecek, şuraya çökerek söyleyecek.
Burası güzel bir yer. Aa şimdi mi sö-
Evet şimdi söyleyecek. Çabuk çabuk çabuk.
Ben sizi tanımıyorum. Bildiğiniz yere çöktüler arkadaşlar. Tanımıyorum. Ee, hava çok güzel. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Kaçıyorum, uzaklaşıyorum onlardan. Ay vallahi yere çöktü kız. Hı. Güzelmiş ama tarçın şey oluşturdu, katman. Vallahi aa, patlayacağım, bu ne? Aa!
Teklif gerçekleşiyor.
Gel izleyelim, tepkimizi ölçelim burada.
Demiyor.
Ay Martı. <laughs> Söyleme. Kaçıyor. Bu da peşinden koşuyor. Söylemedi. Sonra söyleyeceğim dedi.
Çocukla beraber koşturuyorlar.
Şaka. Şimdi sizinle birlikte güvercin besleyeceğiz. Opa. Oy çok pardon. Evet besledik. Besledik. Az önce çok uzun bir yoldan geçtik. Ve buraya geldik. İnsanlar asansörle çıkıyor, teleferikle çıkıyor. Biz de yürüyerek çıktık. Bakın çok güzel ama bence.
Arkadaşlar yemek yemeye geldik. Burada şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Lara kampüsüyle karşılaştık. Biz Konyaaltı kampüsüyüz. Lara kampüsünü de seviyorum. Çok iyisiniz. Ne?
Lara kampüsüne diyorum boykot.
Bir şey olmaz, boykot burada da var maalesef. Arkadaşlar biz şimdi odaya geldik ve size oda göstereceğiz. Kombin çek. Burada canım arkadaşlar var. Bunları su hariç ve çay hariç hepsi paralı. Biri arıyor. Bir şey olmaz. Burada valizleri buraya koyduk. Buraya komşuları kapı açılıyor. Orada da arkadaşlar olduğu için tıklatabiliyoruz. Bakın. Evet. Çok seviyorlar bizi. İki yatak var. Üçüncü yatağı istiyoruz. Yemekler. Aa, koltuk.
Vallahi fingirleştik biz hocam.
Koltuk. Burayı açtık. Hava gelsin. Yoksa hava... Aa, komşularımız görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, kısacası kombinler bu. Ve şimdi uyuyacağız. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Bay bay.